Arkadaşlar bugün teyzemin verdiği bebek giydirmece. Arkadaşlar bunlar çıkarmalı, yani stickerlı. Şöyle. Bunu biraz kötü yaptım. Komik oldu. Bazıları öğretmen gibi gözüküyor. Şöyle. Şu biraz neye benzemiş? Dilimin ucunda ama. Bir de böyle bir şey var. Başörtüsünü şöyle yaptım. Yeşilli bu da. Bu sarılı turuncu artık. Orada biraz yapmıştık. Kolyesi, aksesuarları mesela şöyle çantaları falan var. Arkadaşlar biraz kaldı. Böyle ayakkabıları çıkıyor. Sonra şöyle çıkmalı. Şunlar. Şu. Şu. Sonra böyle var. Eli kalkmış. Bu bununla yani birleşik. Bu biraz kötü oldu. Bu da böyle <laughs> havalı gibi oldu. Bu da böyle gözlük falan taktım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey içinde gözüküyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay ve teyzeme de teşekkürler.